Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Palme AYT'nin dördüncü denemesini çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar X, Y, Z, T baş grup elementleri olduğunu söylemiş ve birinci iyonlaşma enerjisine göre sıralandığını söylemiş. Buna göre yargılardan hangileri X, Y, Z, T atomlarıyla ilgilidir demiş. Şimdi bu tarz bir soruyu gördüğümde arkadaşlar iki durumun söz konusu. İki durumun söz konusu ne demek? Bakın eğer siz buna 1A grubu derseniz buna 2A, 3, 4. Yani şöyle mi oldu? 1A, 2A ve 3A ve 4A dediğimde X'in, Y'nin, Z'nin ve T'nin olduğunu söyledik. Peki diğer durum neydi? Ondan da bahsedelim. Diğer durumda arkadaşlar şöyle olabilir. Biliyorsunuz 5 yukarı çıkıyordu. Dolayısıyla buranın 6, buranın 7, buranın da 4 olduğunu görebiliyorum. Yani X için 4A grubu olabilir. Y için 5A grubu, Z için 6A, T için de 7A grubu olabilir. Yani iki durum söz konusu. Şimdi buna göre ben soruyu okuyacağım. X alkali metali ise, yani X 1A grubu ise arkadaşlar, Z nedir? Z burada 3A grubu oldu değil mi? Ama 4A dediği için 1 yanlış oldu. X'in değerlik orbital türü S ve P. Yani ne demek istiyor? 1A değil 4A'dan bahsediyor. O zaman T de arkadaşlar 7A grubu olacağı için hidrojenli hali 7A grupların asittir. Doğru oldu. 4 atom da aynı periyottadır. Evet arkadaşlar. Farklı bir periyoda geçseydi enerjisi ilk durumundan daha düşük olmalıydı. Dolayısıyla bu yargı doğrudur. Şimdi sayfayı biraz alta alacağım. Evet. 3'e doğru dedik. Hatta ekranı da silmeden şurayı sileyim. Kaydı çünkü bilgiler. Hemen düzeltiyorum. 1'e yanlış demiştik. 2'ye doğru, 3'e doğru dedik. Y için arkadaşlar değerlik elektron sayısı 2 ise bakıyorum değerlik elektron sayısı 2 olması 2A grubu demek. Veya 5A'dır demiş. Yani ya 2'dir ya da 5'tir demiş. Tamam. Biz de zaten böyle bulmuştuk. Dolayısıyla 1 hariç hepsi olduğu için cevabımız D şıkkı oldu. Değil mi? 2, 3 ve 4 oldu. D şıkkı. Şimdi gelelim hemen yandaki soruya. Ekranı biraz büyüteceğim çünkü ilk soru biraz böyle uzun olduğu için ekran küçük kalmıştı arkadaşlar. Şimdi sizin için büyütüyorum ekranı. Evet, ikinci soru için bakmam gereken şey nedir? Diyor ki X ve Y'nin oranını sormuş. Tamam, bakalım. İkinci periyot elementi, yani ikinci enerji seviyesinden bahsediyor. Tamam, 2 yazdık başa. L'si 1 ise arkadaşlar kim gelecek aklımıza? P orbitali gelecek. Bu da bulunan elektron sayısı demiş. En fazla elektron sayısı P orbitalinde 6 elektron bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla alacağım nokta 6 elektron. Yani X'im 6 arkadaşlar.
Y için bakıyorum. Enerjisi 3 olan demiş. Ne olabilir? Ya 3S olabilir, ya 3P olabilir, ya da 3D olabilir. MS değeri artı 1 bölü 2 olan en fazla elektron sayısını sormuş. Şimdi benim burada yapmam gereken şey MS değerlerini bulmak. Yani nedir o da? Spin sayısı arkadaşlar. Bize artı 1 bölü 2 demesi ne demek arkadaşlar? Spin'in yukarı doğru bakması demektir. Dolayısıyla burada 2, 6, 10 normalde 18 elektron taşıyor. Ama bu zıt yüklüyle beraber bana sadece yukarıdaki bakanlar istediği için 9 elektron olmalı. 6'yı da 9'a böldüğümde arkadaşlar cevabımı ne bulmuş olurum? 3'e böldüğümde 2, 3'e böldüğümde 3. Cevabım 2 bölü 3 yani B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü soruya bakıyorum. Üçüncü soru bir ideal gaz sorusu. Tamam. Hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi bu K noktası arkadaşlar şu 1 dediğimiz yer ideal demek. İdeal gazın değeri. Yani K aslında ideal gazı belirtiyor. Dolayısıyla üçüncü önergesi doğru. Eğer sen idealden ne kadar uzaklaşacaksan o kadar da ne olması gerekiyor? Bizim hani bir kuralımız vardı. İdeal gaz için ne olması gerekiyordu? Yüksek sıcaklık, düşük basınç olması lazım. O zaman idealden en uzaklaşan kim olur arkadaşlar? Yüksek sıcaklıkta olan olacak. İdealden, ideale yakın olması için en yüksek sıcaklık olması gerekiyor. Zaten bunu söylemiştik. Dolayısıyla burada en yüksek sıcaklık T3, sonra T2, sonra T1 olmalı. Benim ideal olmasını istediğim sıcaklık bu arkadaşlar. Dolayısıyla 2 de doğru oldu. En uzağını sordu bakın. Şimdi cümlelerimiz tam olsun. Bu idealden en uzak olan sıcaklığım arkadaşlar T1 sıcaklığı gördüğünüz üzere. O yüzden en uzak sıcaklık da T1'dir. Ben aynı anda hem 1'i hem 2'yi okuyor gibi oluyorum. O yüzden cümlelerim kayıyor. Tekrar söyledim. İdealden en uzak sıcaklık T1 olduğunu söylüyoruz. Sıcaklığın artmasıyla ideal olmaya yaklaşıyor demiştik. Dolayısıyla T3'ün sıcaklığı daha fazladır. Çünkü ideale daha yakındır. Dolayısıyla hepsi olduğu için herhalde cevabımız E şıkkı. Bakalım, evet, E şıkkı gözüküyor. Bazen başka şıklara da 1, 2, 3'ü koyabiliyorlar. Evet, dördüncü soru. Eğer dördüncü soruda hem böyle bir yüzde hem de yoğunluk sorusunu görüyorsanız biz ne yapıyoruz? Molarite eşittir arkadaşlar. Denizde yüzen 10 manken diyoruz. Bu formülü unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu ÖSYM de çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Yoğunluk belli 1,2. Yüzde belli 36,5.
Sabit bir sayım var. 10. Kimin bu arkadaşlar? Hidroklorik asitin çözeltisinin. Dolayısıyla bana hesaplamış, onu da vermiş. 36,5 demiş. Şununla şunu götürdüğümde buranın 12 molar olduğunu görüyorum. 1,2'yi 10 ile çarptığımda 12 molar olduğunu gördüm. Şimdi ben ekranı silmek istiyorum. Çünkü yazacak yerim kalmadı. Hem de biraz ekranı yukarı kaldırayım. Evet, ben neyi buldum sevgili arkadaşlar? HCl'nin hidrojen artı klor olarak ayrıldığını, bunun 12 molarsa hidrojen iyonunda molarında 12 molar olduğunu bulmuş oldum. Şimdi burada diyor ki pH değeri 1 olan, pH değeri 1 olan, peki pH değeri 1 olan bir çözeltimiz varmış. Çok güzel. 3,6 litrelik çözelti hazırlamak için HCl çözeltisinden ne kadar, kaç mililitre almam gerektiğini soruyor. Evet, pH'i 1 demiştik ve 3,6 litrelik bir asitim var. O zaman şöyle mi yapıyoruz? pH'i 1 ise arkadaşlar bunun eksi logaritmasını aldığım zaman, hani bu formülü zaten çok iyi biliyorsunuz. Hidrojen iyonu derişimi diyorduk. Dolayısıyla buradaki hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 1 molar olduğunu gördük mü? Tamam. Peki molaritesi belli. Molünü bulmak istersem, buradaki madde miktarını bulmak istersem, burası 10 üzeri eksi 1 dediğim için 0,1 molar. Molünü bilmiyorum. 3,6 dedim. Böylelikle molünü 0,36 mol olarak bulmuş oldum mu? Değil mi? Şimdi benim ama pH'ımın molaritem normalde 12 değil mi hidrojenim? 12 molarlığım var. Molüm de 0,36 ise bana istenilen hidroklorik asitin çözeltisini istediğine göre VHCl dediğimde buradan VHCl'yi yani hacmi 0,36'yı 12'ye böldüğümde 0,03 litre olarak bulur muyum? Evet. Ama benden istenilen mililitre olduğu için bunu 1000 ile çarparsam arkadaşlar 30 mililitre yapacaktır. Cevabımız A şıkkı. Evet. Ekranı siliyorum. Gelelim 5. soruya. 5. soruda da arkadaşlar elimde bir organik bileşik var. 12 gramı tamamen yakıldığında 40 kilojül açığa çıkartıyormuş. Ama benden molar yanma entalpisinin eksi 200 olduğunu söylemiş. Şimdi ısı biliyorsunuz negatif olmaz. O yüzden buraya artı yazılıyor. Burada entalpinin değerini sorduğu için eksi 200 yazmaları çok normal. Tamam, 40 kilojül. Tamam, 12 gramda 40 kilojül yakıyorsa 200'de ne kadar arkadaşlar? Bu bunun 5 katı olduğuna göre 60 gram yapması lazım değil mi? Gram bölü mol yapması lazım. Şimdi benim elimdeki bileşim CnH2nO2.
Karbon 12 olduğu için M6'sını yaparsam 12N. Hidrojen 1 olduğu için 2N. Oksijen de 16 olduğu için 16 çarpı 2. Ben buradan neyi buldum? Gram bölü mollerini buldum. Ama zaten bana toplam gram bölü molü 60 olduğunu söylemiş. Çünkü 12 gramda bu kadar. Dolayısıyla şurası 14. 48'den 60'ı çıkartacağım arkadaşlar. Burası büyük ihtimal 14 çıkacak. 48'den 60'ı yanlış yapmadıysam bir kere 16 ile 2 çarparsam 32 yapar. 32'den 60'ı çıkartırsam bir çıkartalım. Yanlış yapmayalım. 6 5'ten 26 mı? Bir saniye ya. 10'dan 2 çıktı mı 8 kalır ya. <laughs> Evet, burası 28 yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla n'im de 2 olarak bulmuş oldum. Cevabım B şıkkı. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. 40 kilojülde 12 ise 200 kilojülde 60 gram bölü mol yapıyor. Ve ben bu molekülün işte karbon 12, hidrojen 1, oksijen 16 olduğu için toplayıp 60 eşitledim ve n'i de buradan 2 olarak buldum arkadaşlar. Biraz matematiğimde bir sıkıntı oldu bu aralar. Niye bilmiyorum. Tabii bu saat, ben bu arada geç saatlerde yapıyorum. Çünkü ancak derslerden şu an daha yeni dersten çıktım arkadaşlar. Öğrencilere ders anlattım. O yüzden biraz yoğunluktan dolayı bu saatlere bırakıyorum. Sabah saatlerinde farklı derslerim var. Farklı kurumlarda çalıştığım için. Evet, sabit hacimli bir kapta tepkimesi dengedeyken kaba aynı sıcaklıkta bir miktar karbon monoksit gazı eklendiğinde yargılardan hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle karbon monoksit ekleniyor. Karbon monoksit ekleniyorsa ben biliyorum ki, çok kötü çizdim, tekrar çizmek istiyorum. Karbon monoksit ekleniyorsa denge bunu sağlayabilmek için ne yapması lazım? Ürünlere doğru kayması gerekiyor. Şimdi yalnız karbon monoksit gazın derişimi artar demiş. Biz şöyle diyoruz. Eğer denge bu tarafa doğru kayıyorsa klor gazın derişimi bir miktar azaldığını, işte şu garip bir gaz var ya ürünlerdeki, onun da arttığını söylüyoruz. Dolayısıyla bir kere bir yanlış oldu. Çünkü şu gazın da arttığını söylüyoruz. İleri yönde tepkime hızı artar diyoruz. Çünkü ne oldu? İleri yönlü bir artış söz konusu. Çünkü ürünlerin artışı var. Dolayısıyla doğru arkadaşlar. Klor gazının kısmi basıncı azalır demiş. Klor gazının bakın azaldığını, bir miktar azaldığını söylediğimiz için bu da doğru oldu. Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Kolay ama hani biraz tabii dikkat etmek gerekiyor. Hep böyle gelebilir mi hocam? Bilmem. Belki gelir. Şimdi 7. soruya bakıyorum arkadaşlar. 7. soruda da Çok dikkatli okumamız gereken bir soru. Neden diye sorarsanız. Bakın A molekül, A kısmı, B kısmı ve C kısmı var. Tamam. A kısmı tepkimenin girenleri. B kısmı da arkadaşlar şöyle köşeli parantez varsa ve böyle garip bir şekilde yazıldıysa bu bir komplekstir arkadaşlar. Kompleks dediğim şey enerji seviyesinin en yüksek olduğu yerdir. Şurası girenlerse arkadaşlar şu tepedir, burası da artık ürünlere doğru iniyordur. C de ürünlerdir arkadaşlar. Şimdi ona baktığımıza göre, yani bu düşünceye sahip olan bir insan olaraktan bakalım. X2 ve Y2 taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahiptirler. Yeterli kinetik enerjiye sahip olmasalardı zaten tepkimeye giremezlerdi. Çünkü tepkimeye girilmiş, kompleks oluşmuş ve ürünler açığa çıkmış. Dolayısıyla bu yargı kesinlikle doğru arkadaşlar. Buna artı koyduk. B maddesi aktifleşmiş kompleks. Evet, kompleks dedik arkadaşlar. Biz hani kompleksli insanları tepede olur deriz ya. O yüzden burayı unutmayalım. Kompleks dedik buraya. Ve buranın farkındaysanız eğer grafiği çizerseniz potansiyel enerjisi en yüksek olan yer. Dikkat ediyorum. Etmem de gereken nokta potansiyel enerjisi. Ama soruda bana kinetik enerjisi demiş arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olmalı. O yüzden bu doğru oldu. Buradaki potansiyel enerjisi daha fazla. Evet, doğru cümle şu. B maddesinin potansiyel enerjisi çok fazla. A'ya ve C'ye göre. B maddesi C maddesinden daha kararlıdır demiş. Şimdi arkadaşlar burayı bir temizleyeyim. Şu bilgileri de yapalım. Bu kompleks dediğim şey kararsızdır arkadaşlar. Kararsız olduğu gibi enerjisi çok yüksektir. Enerjisi çok yüksek. O yüzden B maddesi C maddesinden daha kararlı değil, daha kararsızdır. Dolayısıyla burası ne olmuş olması lazım? Yanlış olması lazım. O yüzden doğruları soruyor. Hangileri doğru işaretlenmiş diye soruyor. 1 ve 2 demiştik değil mi arkadaşlar? Yanlış olmasın. 1 ve 2. Yani göremediğimiz hangi şık bakalım. Hangi şıkmış? D şıkkının doğru olduğunu söylüyoruz. Evet, B kısmı, B maddesi, kompleks kısmı, kararsız ve yüksek enerjili kısım arkadaşlar. Gelelim 8. soruya. Bunu küçültmek zorundayım 8. soruyu. Oo, daha da büyüttük. Hemen küçülttüm. Elimde titrasyon verileri var ve bu bir monoprotik. Monoprotik ne demek arkadaşlar? Mono tek demek. Protikte tek protonlu bir kuvvetli bazdan bahsediyor arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Yani ne demek istiyor? Bir tane OH'ı var demek istiyor. Zaten asitimin de bir tane hidrojeni varmış. O zaman tesir değerlerinin bir öneminin olmadığını söylüyoruz. Çünkü birbirlerini götürecek. Evet, bu 100 mililitrelik bir baz ve 0,1 molarlık bir asit. Asitin değeri durmadan değişmiş. Asit eklendikçe arkadaşlar pH değerinin düştüğünü görüyoruz. Demek ki bu bizim büretimizde var. Ekleniyor. Erlende de bazımız var arkadaşlar. Erlerini de şöyle bir çizeyim. Bazımız var. Şimdi bu mantığı oturturaraktan sorularımızı çözelim. Gelelim A şıkkına.
Bir yukarı bir aşağı yapacağız gibi gözüküyor. 20 mililitrelik HCl çözeltisi ilave edildiğinde eşdeğerlik noktasına ulaşılır diyor. Şimdi eşdeğerlik noktası pH'inin 7 olduğu kısım arkadaşlar. pH'inin 7 olduğu kısım bakın gördünüz mü? 20 mililitrelik. Hemen ekranı şöyle yapayım. pH'inin 7 olduğu yerde 20 mililitrelik HCl eklenmiş, doğru. B şıkkına hemen bakalım. Deneyde kullanılan baz çözeltinin derişimi 0,02 molardır diyor. Şimdi bu kısmı biraz atlasak olur mu? Çünkü işlem yapmamız gerekecek. Ya da atlamayalım, direkt bakalım. Ben işte sayfayı indir kaldır yapmak biraz beni zorladı da o yüzden atlayalım demiştim. Evet, şimdi biz pH'inin 7 olduğu noktayı biliyor muyum? Biliyorum. Ve 20 mililitrelik bir asitim var. Asitimin molerini biliyor muyum? Yukarıda yazıyordu 0,1 molar arkadaşlar. Ben pH'ın da hidrojenin mol sayısıyla OH'ın mol sayısının birbirine eşit olduğunu biliyordum. Bazımın litresinde 100 mililitre vermiş arkadaşlar. Yukarıda yazıyor. Ve burada dolayısıyla bazımın neyini bulabilirim? Bazımın molaritesini bulabilirim. İşlem yaptığımda 20 ile 100'e böldüğümde 5, 0,1'i de 5'e böldüğümde 0,02 molar çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkı da doğru olmuş oldu. Tekrar söylüyorum. pH'i 7 olduğu zaman hidrojen iyonu mol sayısı ile OH iyonu mol sayısı birbirine eşit. Tabi burada TS değerlerinin önemi vardı ama eşit olduğu için almadım. Verilenlere göre, yukarıda verilen bilgilere göre yaptım arkadaşlar. Şimdi gelelim C şıkkına. Eşdeğerlik noktasında sonra pH değeri 7'den küçülür. Şimdi ben önce bir kere bu tarz sorularda öğrencilerime diyorum ki siz pH'e bakın arkadaşlar. Şimdi 20'den sonra eklenen madde 20'den sonra gitgide pH'ı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Düşüyor. pH düşüyorsa bilin ki POH onun zıttı olduğu için artması lazım. O yüzden cevabım burada yanlış olan C şıkkı oldu. Tabii ben devam etmek istiyorum. D şıkkının neden olmadığını, C'nin yanlış olduğunu. 20 mililitrelik HCl eklendi oluşan tuz hidroliz olmaz. Çünkü 20 mililitre eklendiğinde asitimizin pH'in 7 olduğunu biliyoruz. Yani ortam nötr. Nötr bir tuz oluşacağı için nötr tuzlar hidroliz olmaz arkadaşlar. Doğru. Hidroliz olan tuzlar ya asidik tuzdur ya bazik tuzdur. E şıkkında da eşdeğerlik noktasının çözeltisi buharlaştırılırsa nötr tuz elde edilir. Yani ne demek istiyor biliyor musunuz? Normalde burada tuzumuz suda çözülmüş vaziyette. Evet, suda çözülmüş bir tuzumuz var. Eğer diyor siz diyor bunu buharlaştırırsanız daha da nötr tuz elde etmiş olurum diyor. Daha kolay elde ederim demeye çalışıyor. Ben bir cümleyi tam okuyayım. Evet. Cevabımız zaten C şıkkı olarak bulmuştuk.
Gelelim 9. soruya. Dibinde katısı olan bir çözelti görüyorsam burada KÇÇ'den bahsediyordur arkadaşlar. Hemen bakalım KÇÇ için. Hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Eğer size aynı sıcaklıkta birinci işlemde gümüş nitrat katısını eklemek. Gümüş nitrat demek, bakalım gümüş ve iyon olan bir çözelti ise ortamda gümüşler ortak olduğu için gümüşü arttırmışımdır. Gümüş artarsa tepkime girenlere doğru kayacağı için dipteki katının artması beklenir ki doğru bir işarettir arkadaşlar. 2'ye bakıyorum. Sodyum iyodür katısı eklemek. İyot burada olduğu için, tepkimede olduğu için bunu arttırmış olurum. Arttırdığım için gümüş iyodürün katısının dipte katısı artması gerekir. Burada azalır dediği için yanlış oldu arkadaşlar. Saf su eklemek. Şimdi ben buraya saf su ekliyorsam arkadaşlar sudaki çözünürlüğünü arttırmış olacağım değil mi? Sudaki çözünürlük arttığı için gümüş iyodürün suda çözünürlüğünden daha hani artacağından dolayı katı kütlesinin zamanla azalması gerekecek arkadaşlar. Saf su eklemek dipteki katı kütlesini azalttı ama çözünürlüğü değiştirmez. Tekrar söyleyelim. Dibinde katısı olan bir maddeye su eklemek ya da su çıkarmak fark etmez. Çözünürlüğü etkilemez arkadaşlar. Etkilemez. Çünkü çözünürlük demek çözebileceği maksimum miktarını çözmüştür, işini bitirmiş demektir. Sen su eklesen de su çıkarsan da bu iş olmuştur arkadaşlar. Ta ki dibindeki katısını çözmeye arttırmış olursunuz su eklerseniz. Dolayısıyla burada da dipteki katı kütlesi azalır kısmı doğru oldu. Peki şık olarak hangisi oldu ona bakalım. Ekranı bir temizleyelim. 1 ve 3'ü doğru dediğimize göre şık olarak da arkadaşlar C şıkkı olmuş oldu. Gelelim 10. Zaten şu 9. soruda hep su hocam su ekliyoruz. Tamam. Dipteki katıyı çözüyoruz arkadaşlar. Ama çözünürlüğü etkisini değiştirmiyoruz. Bunu da unutmayalım. Bununla ilgili deney arttırı kimyada yeteri kadar not paylaşıyorum. Soranlarınız oradan soruyor, buradan soruyor. Bir şekilde iletişime giriyorum arkadaşlar. Elimde X, Y, Z kapları var. Tamam, çok güzel. Bununla ilgili bana bir bilgi vermiş şurada. Demiş ki X ve Y kapları aşınma olduğunu gözleniyor. Arkadaşlar ben önce katıya odaklanmalıyım. Neden? Çünkü katılar nötr olduğu için eğer aşınıyorsa demek ki tepkimeye giriyordur. Diyelim ki katyon haline geçiyordur. O yüzden yükseltgenme yapıyordur. Yükseltgenme yapıyorsa bu aktiftir. Aktif olan anottur. Anot olan aşınır. Bunları hep tek tek kodlamıştık çünkü zamanında. O zaman şunu mu demek istiyorum? Eğer bu kap aşınıyorsa X şu çözeltiden daha büyüktür. Eğer bu kap aşınıyorsa Y şu çözeltiden daha büyüktür. Eğer üçüncü kapta bir şey olmuyorsa arkadaşlar Z kabı X'e göre pasiftir. O zaman şuraya yazayım mı? X Y'den büyük, Y Z'den büyük, X de Z'den büyük olmuş oldu. Bunu gördük. Şimdi Aşağı yukarı şu kısmı bir sileyim. Ekranı kaldıracağım çünkü. Demiş ki elektronlar birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket etmesi için. Şimdi birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket edebilmesi için arkadaşlar anottan katoda doğru gitmesi lazım. O zaman eğer sen X ve Z'yi kıyaslıyorsan hemen gittin X ve Z'ye bakıyorsun. X ve Z nerede? Burada. O zaman X'in anot, Z'nin de katot olduğunu düşünmen gerekiyor. O zaman birinci kaptan ikinci kaba elektron akışı anottan katoda olduğuna göre anottan katoda doğru olur ve bir doğru oldu arkadaşlar. Hemen Y ve X'e baktın. Evet, X'e anot dedin, Y'ye de katot dedin. O zaman X'ten Y'ye bir elektron akışı söz konusu olması gerekirken buradan Y'den Z'ye dediği için yanlış oldu. Sonra Z ve Y'ye baktın arkadaşlar. Z'nin anot olduğunu söylüyorsun. Y'nin pardon. Z'nin de katot olduğunu söylüyorsun. Elektron akışı tabii ki de Y'den Z'ye olmalı. Burada ise tam tersi. Cevabımız böylelikle A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Sadece 1 oldu. Evet. Bu da benim kısa çözümlerimden bir nokta. Gelelim daha kısa çözdüğüm bir nokta daha var. Elektroliz sorularında ben öğrencilerime diyorum ki katyonlar ve anyonları şöyle bir ikiye ayırın. Elektron verme eğilimini size şöyle verir arkadaşlar. Ve size çıkanları soruyor. Her zaman bu çizginin ilk yanındakiler birinci. Sondakiler ikinci, şunlar da üçüncü diye sıralayacaksınız arkadaşlar. Peki bunu sıralarken de şunu da söylemek zorundayım. Bu taraftaki artı olan kısımlara katotta, katotta zaten metaller birikir. Anyonda da, anotta da arkadaşlar gazlar birikir. O yüzden bu tarafta anot oldu. Şimdi buna baktığımızda anota bakalım. Öncelikle iyot, sonra brom, sonra klor çıkması lazım. İyot, brom, klor. Yani ya cevabım A ya da arkadaşlar C şıkkı oluyor. Tabii devam edelim. Katotta da öncelikle arkadaşlar kim çıkacak? Bakır çıkacak. Bakır olduğu için bir kere zaten cevabım direkt C şıkkı oldu. Demir en son çıkacak arkadaşlar. Cevabım C şıkkı. Ne kadar kısa çözdüm değil mi? Hep böyle yapıyoruz. 2'ye bölüyoruz. 1, 2, 3 diye sıralıyoruz arkadaşlar. 12. soru. 12. soruda da arkadaşlar size hem indirgenme hem yükseltgenme yapan tepkimede aynı atomdan olduğunu söylemiş. Şimdi aynı atomsa bir kere şunu görmem lazım. Bu atomdan birden fazla olması gerekiyor. Eğer bir tane girenlerde varsa demek ki bu atomda iki tane olacak. Bakın klor, klor. Burada -1 yüklü, burada ise artı 7 yüklü. Dolayısıyla böyle sıfırken indirgenme, sıfırdan artı 7 de yükseltgenme olacak. Bu doğru olmuş olacak arkadaşlar. Benim mantığım bu.
Bakın burada karbon normalde 2 tane hem 0 hem de artı 4 yüklü. Burada ise artı 2 yüklü. Dolayısıyla hem 2 elektron indirgendi hem de 2 elektron yükseltgendiği için, pardon 3 elektron yükseltgendiği için. Dolayısıyla hem indirgenme hem yükseltgenme yapan var. O yüzden 1 ve 2 oldu. Şimdi 1 ve 2 olduğuna göre bir kere cevabım ya E ya da C şıkkı. Ben direkt 4'e bakmak istiyorum ki ya da 3'e de bakabilirim, fark etmez. Arkadaşlar burada demire bakmama gerek yok. Çünkü demirden bir tane. Ama brom burada eksi 1 yüklü, burada ise 0. Peki burada aldığı yük ne? Burada da eksi 1. Bakın burada da eksi 1, burada da eksi 1. O yüzden hiçbir farkı yok. Ancak 0'dan eksi 1'e bir fark olacak için bunu almıyoruz. 4'ü almadığım için 3'ü de almıyorum. O zaman cevabım arkadaşlar C şıkkı. Hiç 3'e bile bakmama gerek kalmadı. Evet. Gelelim 13. soru. Son sorumuz. Organik bir bileşik var. Ben öğrencilerime diyorum ki hibritleşme türü soruyorsa, eğer karbonla karbon arasında üçlü bağ varsa arkadaşlar kesinlikle sp diyeceksiniz. Eğer karbonla karbon arasında ikili bağ varsa kesinlikle sp2. Karbon tüm atomlarla tek bağ yapıyorsa bu sefer de arkadaşlar sp3. Bu bizim zaten kısa yöntemimiz. O yüzden cevabımız sp, sp2, sp3, B şıkkı. Peki hocam ben bunu bu şekilde bilmiyorum. Siz böyle dediniz de üçlü görürseniz sp, ikili görürseniz sp2, 3 tekli görürseniz de sp3 dediniz ama ben bunu nasıl yapabilirim? Tabii ki de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu karbon bu karbon fark etmez. Bu iki karbon da üçlü bağ görüyor. Şu karbonla şu karbon da fark etmez arkadaşlar. İkisi de ikili bağ görüyor. Şu karbonla şu karbon fark eder. Çünkü bu burada iki karbon görüyor. Bu ise tek karbon, tek bağlanmış. Hani bunun ikili falan üçlü dediğim bağ sayısı arkadaşlar. Şimdi oldu da şöyle oldu. Hocam ben bunu nasıl bulacağım? Hemen söylüyorum. Hiç korkmayın arkadaşlar. Şimdi ben bu karbona bakacağım. Her zaman ilk yaptığı bağa S diyeceğim. Sonrakini de arkadaşlar, tabii burada yok. Ben niye bunu çizdim? Hemen siliyorum şurayı. Çok uzatmak istemedim ama uzuyor. İlk bağa S diyeceğim arkadaşlar. Sonrakine P diyeceğim. Şunların hibritleşmeye katılmadığını bilmek zorundayım. Çünkü P bağlar hibritleşmeye katılmaz. O yüzden direkt bu karbonun sp olduğunu gördüm. O yüzden çok uzun işlem yapmanıza gerek yok. Eğer o karbon üçlü bağ görüyorsa sp, ikili bağ görüyorsa sp2, hepsi tek bağ ise sp3 deyip geçebilirsiniz arkadaşlar. Böylece denememiz bitti arkadaşlar. Size başarılar diliyorum. Umarım iyi geçiyordur. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.